İyilik masalı olarak mazlum coğrafya Afrika'dan selamun aleyküm. İyilik masalı olarak Afrika'da ihtiyaç sahibi kardeşlerimizle beraberiz. Onlarla bereket sofrasındayız ve bugün Regaib Kandili mübarek gece. Bu mübarek gece hürmetine iyilik masalları gönülleri hayrına kardeşlerimize yemek ikramında bulunduk. Rab Teala bütün gönüllerimizi hayırlarla mükafatlandırsın. Onların ömürlerini bereketlendirsin, hayırlarla doldursun. Üzerlerinden rahmetini eksik etmesin. Elhamdülillah bizleri Recep, Recep-i Şerif'e ulaştırdı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ayı olan Şaban ayına da ve ümmeti Muhammed'in ayı olan Ramazan-ı Şerif'e de ulaştırmayı nasip eylesin. Kardeşlerimiz de sizler için dua edeceğiz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'izzal İslam vel muslimin. Ve azalla şirke vel müşrikin. Vel kufra vel kafirin. A'daka a'da ad-din. Rabbena atmim lana nurana ve gfir lana. İnnaka ala kulli şeyin kadir. Selamun alel mursalin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin, amin. Mevlam edilen duaları kabul